Nasıl yani? Kaldırımlar yağmurları sevemez mi? Yanımda sen olsaydın onlar beni yenemezdi. Bir mesaj kadar uzaktım. İsteseydin gelirdin de boş ver. Sanırım istesen de gelemezdin. Nasıl yani kaldırımlar yağmurları sevemez mi? Yanımda sen olsaydın onlar beni yenemezdi. Bir mesaj kadar uzaktım. İsteseydin gelirdin de boş ver. Sanırım istesen de gelemezdin. Aklımda canlanıyor tıkandığımız her yokuş. Kalbinde soluklanayım birazcık da sen konuş. Bilirsin senin canın yansa içime dert olur. Ankara'mda bütün kışlar kalbin kadar sert olur. Ne olur sevme beni, sevdiklerimi hep üzdüm ben. Belki de sırf bu yüzden kurtulamam şu yüzümden. Evime gelsem bir kez duvarlardan dert akıyor. Sen hariç gördüğüm bütün insanlara küstüğümden. Ömrümden ömür gitti, seni yazmışım bütün sene. Hiçbir şey yaşanmamışçasına yüzüme gülümseme. Geçen bir rüya gördüm, mutlu gibi düşünsene. Ne yazık boğulmuştum karışıyorken hüzün sele.